Selamünaleyküm arkadaşlar. Orta Asya'dan Özbek mutfağına uzanan, buharda pişen, içi sulu, hamuru tok gerçek Özbek mantısı tarifine hoş geldiniz. Sizlerin ilk tecrübesi olabilir diye düşünerek gayet pratik bir şekilde uygulanışını detaylı olarak göstereceğim. Buyurun tarife. üç su bardağı unu şöyle elekten geçirerek tezgahıma döküyorum. Bir çay kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştırıp ortasını havuç şeklinde açıp bir su bardağı dolusu içme suyu koyuyorum. Soğuk veya sıcak değil, normal değerde. Şöyle hamurumu güzelce toparlayacağım. Toparlanan hamuruma bir yemek kaşığı cıvık yağ ekliyorum ve onu da yediriyorum. Elime hiç yapışmayan, pürüzsüz, orta yumuşaklıkta hamurum hazır. Şimdi bunu dinlendireceğiz. Bir kabın içerisine alıp üzerini poşetle kapatıp kırk beş dakika dinlendireceğim. Bu esnada iç harcım için dört yüz gram kuzu dana karışık kıyma çektirdim. Buraya iki yüz gram, yani bir orta boy soğanı küçük küçük doğradım. kırk gram kuyruk yağını küçük küpler halinde kestim. İstersen tereyağı da koyabilirsin aynı ölçüde. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber çekiyorum ve yarım çay kaşığı da kimyon. Başka baharat girmez arkadaşlar. Ve iki yemek kaşığı su ekleyip güzelce birleştiriyorum. Malzemelerin hepsi eşit olarak dağılmış olsun. Tamam mı? kırk beş dakikanın sonunda dinlenen şöyle hamurumu göstereyim sana. Bak bir çek onu, görüyor musun esnekliğini? Tam olarak buna ihtiyacımız var. Şimdi bak, hamur açmayı bilmeyenler için bundan otuz iki gramdan on yedi, on yedi adet beze çıkar. Ve bunların hepsini teker teker ellerinde böyle yuvarla. Tamam, pürüzsüz. Üstünü tekrar kapat. Bir on dakika dinlendir masanın üzerinde. on dakikanın sonunda bak şimdi teker teker açıyoruz. Birini açarken diğerlerinin üzerini açma kurumasın. Şöyle ellerinle, parmakçıklarınla böyle bir kare form elde et. Yani on bire on bir santimlik bir ebat elde edeceğiz ki büyük büyük Özbek mantılarımızı hazırlayabilelim. İçine koyduğumuz harcı tam ortasına koyuyoruz. Miktarı ise otuz beş gram. Böyle ters uçlarından bohça yaptım. Zaten hamurumuz birbirine yapışıyor. Tamam, ve kenarlardan ona kulakla birleştirdim. Bak tekrar bak. Ters uçlardan bak bak hamuru sıkıştırıyorum. Diğer ucunu da bak. Bohça hazır mı? Şimdi gel kenara. Çek kulaklarını birleştir. Öteki kulakları da birleştir. İşte sana Özbek mantısının şekli. Ya orijinal şekli bu, farklı olarak da kapatılabilir. Tekrar gösteriyorum. Bak merdane ile de açabilirsin.
Standardımız belli. Biz bezelerimizi otuz iki gramdan tarttık. on bire on bir santimlik kareler yaptık. İçine de otuz beş gramlık iç harcı koyduk. Kapatması da ekranda gördüğünüz gibi gerçekleşti. Ben dondurmak isteyenlere örnek teşkil etsin diye nasıl dondurduğumu anlatıyorum. Fırın kağıdının üzerine böyle birbirine değmeyecek şekilde buzluğa koydum. İyice dondu. Bak tak tak taş gibi gördün. Şimdi çok yer kaplamasın diye poşete aktarıyorum. Üst üste saklanabildiğini göstermek için ekranda gösteriyorum bunu. Ve bu şekilde nasıl pişiriliyor onu göstereceğim. Arkadaşlar bu mantının özel bir buhar tenceresi var. Bizde o yok. Şimdi büyük bir tencere, süzgecin oturabileceği bir tencere tayin ettim. O tencerenin yarısına kadar kaynar su, süzgeçle su asla birbirine değmeyecek ve süzgecin üzerine yapışmasın diye yağ sürüyorum veya fırın kağıdı. Tamam. Sonra kısık orta ateşe geçiyorum. Dondurucudan çıkarttığım mantıları hiç çözdürmeden böyle aralıklı olarak yerleştiriyorum. Çünkü o pişerken şişecek. Sen bunu taze taze yapar yapmaz pişireceksen düstur değişmiyor arkadaşlar. Tamam. Yine böyle aynı şekilde küt diye koy. Sadece süre değişir. Üzerine folyodan bir kapak yaptım. Tencerenin kendi kapağını kapattım. kırk beş dakika hiç el sürmeden pişirdim. Sen bunu taze mantı olarak dondurmadan pişiriyorsan otuz beş dakikada pişer. İşte arkadaşlar sonuç bu. Yapışmış mı? Hayır. Ama sen bu süzgecin üzerine fırın kağıdı yerleştirirsen tam oturacak şekilde tamamen yapışma riskini ortadan kaldırırsın. Bu da ekstra bilgi olarak elinde bulunsun. Sunumda arkadaşlar sade yağ kullanırlar ve üzerine, üzerine karabiber çekerler. Bütün olayları budur. Böyle sade bir salata yaparlar yanına. Bir de, bir de siyah çayla beraber ikram ederler. Porsiyonda üç tane olur. Biz dört beş altı tanesini rahat rahat gömdük. Gayet güzel. İçi böyle pişti. Böyle hamurunu da gördün. Bir de bizim bildiğimiz usulde sarımsaklı yoğurt, işte sade yağ veya tereyağı, üzerine ister salça sos, pul biber, nane, kırmızı toz biber. Sen bilirsin. Lezzet muntazam. İnşallah beğenirsiniz. Saygılar efendim.